Merhaba kıymetli akrepler, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır. Fal bulamayacaksınız arkadaşlar. Eğer kendinizi eğitmek istiyorsanız, daha sağlıklı bir bakış açısına geçmek istiyorsanız, uyanmak istiyorsanız ee, bizi dinleyebilirsiniz. Bir nevi eğitim kanalıdır arkadaşlarım. E, çünkü kişi kendinden bilir işi. E, bu şekilde ilerliyoruz. Kendimizi eğitirsek eğer, bakış açımızı dönüştürürsek her şeyin dönüştüğünü ve değiştiğini göreceğiz inşallah arkadaşlar. Açılımlarımız kolektif açılımlardır kıymetli akrepler. Birebir size uyum sağlasın istiyorsanız danışmanlıklarda çıkıyor. Uyan kısımlarını alın, tamam mı? Ve e, uymayan kısımları da bir dinleyin. Çünkü e, her şey bizde var arkadaşlar. Sadece uyguluyor muyuz, uygulamıyor muyuz? Bir bakın bakalım. <clears throat> Sevgili akrepler, su elementi sabit niteliğindeki burçları. Bakalım neler yapmışız arkadaşlar, ne durumda şu an akrepler. Tılsım şövalyesi, kupası aşka gelmişler. Wow. Aşk cereyan ediyordu kıymetli akreplerde. Oo, aşk dedim, aşıklar çekiyorum kartta. Ay, bu arada kıymetli akrepler, iyi ki doğdunuz arkadaşlar. Nice güzel yaşlarınız olsun sevgili dostlarım. Ah evet, akrepler aşık. Deli divaneler. <laughs> Tabii arkadaşlar biliyorsunuz açılım kollektife. E, zaten su elementisiniz ve su elementi kartları yoğunlukta çıktı. Şimdi para şövalyesiyle birlikte dediğim gibi kendinize uyan kısımları alın lütfen. E, para şövalyesiyle birlikte artık işini gücünü yavaştan ufaktan rayına oturtarak daha güvenli, daha güzel bir şekilde hareket etmeye başlayan kıymetli akreplerim var burada. Aşık olan akreplerim var. Hak aşkına doğru yolculuğa çıkan akreplerim var. Ee, Aziz kartı ile birlikte gerçekten uyanmış ve farkında olan ve birliğe ve bütünlüğe hizmet eden akreplerim var. Ee, bir konuda da, bu da tabii negatif kısmını da söylemek istiyorum. Bir konuda bazı şeylerde dikte etmeye çalışan akreplerim var. Bazı akreplerim evlenmeye hazırlanıyor olabilir. Ciddi niyetlerle karşıdaki kişiye gitmek istiyor olabilir. E, aşıklar kartı gerçekten e, aşka gelmiş akrepler var. Ama ölüm kartı ile birlikte burada bazı akrepler de bazı şeylerin bitişini yaşıyor arkadaşlar. Kavgalarla bir bitiş, bir dönüşüm yaşıyor. Bazı akrepler de kupa kralı ile birlikte gerçekten aşığım diyor ya. Çok güzel geldi. Şimdi Ekstra yorum yapıyorum. Bir sürü yorum yapacağım arkadaşlar. Hangi durum size uyuyorsa. Bazı akrepler daha güvenilir bir şekilde aşkı sağlıklı haline doğru çevirmeye başlamış gibi sanki baba karmalarını, dişi, dişi ve eril enerji, anne ya da baba karmalarını kırarak daha sağlıklı bir aşk için start, başlangıç vermiş gibi ve kendini eğitiyor gibi gözüküyor burada ve tekrar daha sağlıklı bir şekilde aşka doğru yola çıktığından bahseder. Bazı akrep burcu arkadaşlarım aile konularıyla alakalı sanki bir bitiriş yaşamış gibi gözüküyor, kavgalar vesaire. Bunlara bir son verilmesinden bahsediyor. Bazı uyanmış grup üst bilinç akreplerde çok güzel bir şekilde gerçekten ben bu sevginin e, hakikatini yaşamaya layığım. İlahi katmanla birlikte, hisleriyle birlikte, ruhunun sesini dinleyerek, doğru olan aşk yolunda muazzam bir dönüşüm yaşayarak, içerideki kavgaları bitirerek gerçekten içinde sevgiyi hissetmeye de başlamış olabilirler. Bakın akreplerin baba karmaları var arkadaşlar. Ve bunların farkına varan arkadaşlarımızla alakalı çok güzel bir açılım gerçekleşiyor. Yani gönlünüzün ferahladığı alan. Tabii bu ferahlarken biraz içeride sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Keza ölüm doğumdur bir yandan da. Doğum günleriniz olduğu için zaten arkadaşlarım artık hiçbir şey eskisi gibi değil akrepler. Sadece kavgayı bırakmanız lazım savaşan arkadaşlarım için mesela. Tamam mı? Aşkın daha güzel hali, sevginin, hayata bakış açının daha güzel hali, daha sağlıklı hali için sanki akreplerim start vermiş gibi duruyor. Bu çok güzel bir haber. <clears throat> Ya da evlilikleriyle alakalı da olabilir, ilişkileriyle de alakalı olabilir. Daha sağlıklı bir yöne doğru gitme çabasından bahsediyor. Ya da eskilerin bitip sizin için karmaların farkına varıp daha güzel bir alana, sevdiğiniz insanlara doğru da yola çıkıyor olabilirsiniz gibi gibi bir sürü yorum yapabiliriz. Peki benim asıl merak ettiğim konu akrepler neler yapmalı? Evet, kule kartı yıkmalı dedi. <laughs> Evet. Nefislerinizi terbiye etmeniz lazım. Çok net geldi arkadaşlar. Hepimizin etmesi lazım. Zaten burada da e, bunun için emek veriyoruz. Fark edelim diye. Tamam mı yoldaşım? Evet. Çok net geldi arkadaşlar. Sevgili akrepler. Şimdi akrepler muazzam bir yıkım. İçeride bir bakım parçalanma yaşıyor. Ee, daha doğrusu yaşaması lazım. Yaşıyor demeyeyim de yaşamanız lazım. Bu kule kartının, yıkılan kule kartının manası şudur arkadaşlar. Ad ve Semud kavimlerinden bahsediyor. Ee, Kur'an'da da geçer. Ee, Mevlam ona onlara o kadar güzel özellikler, o kadar güzel nasipler vermiştir ki, o kadar e, muazzam güçler vermiştir ki kişiler artık bunları kötüye kullanmaya başlamıştır. Yani kendi nefislerine zulmetmişlerdir ve ondan sonra yıkım gelmiştir arkadaşlar. Şimdi sevgili akrepler. Özellikle bakın güç kartı. Şu güç kartının şeklini görün değil mi? Özellikle bu kartları gösteriyorum size. Bilinç görmek istediği için yoldaşlarım. Bakın.
Kişi insan olarak böyle bir ruhsal kısımdan bakın, kendi aslanını evcilleştiriyor sevgi vererek, gördünüz mü? Yani e, kendinizi eğitiyorsunuz, tamam, farkındalığınız açılıyor, tamam, nefsinizi bir törpülemeniz gerekiyor sevgi vererek, gücünüzü elinize alarak. Ama siz çok yoruluyormuşsunuz. Yani kendinizi çok yorarak eğitiyor olabilirsiniz, tamam mı? Ee, çok dibe vurarak belki eğitiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ayar bilin dediler kıymetli akreplere. Zaten terbiyen geldi, tamam mı? Yani terbiyen geldi derken bunun bilincinde ve idrakindesin kendini eğitmenin. Şimdi dedi ki sevgiyle eğitmen lazım. Gücümü, Allah'ım senden gelen gücü iyiye kullanmaya niyet ediyorum. Kendi nefsime zulümden sana sığınıyorum diyebilirsiniz bol bol yoldaşlarım. Eski kalıplarınızın artık yıkılma dönemi geldi. Bu saatten sonra kendinize ödül ve ceza yöntemiyle değil, gerçekten koşulsuz sevgiyle eğitim vermeniz gerektiğinden bahsediyor. Kendinize karşı merhametli bir şekilde davranmanızdan bahsediyor. Ve bakın aslanlar hayvani yanımız. Yani hayvanlar bizim hayvani, hayvanlar alemi bizim nefsimizin hayvani halidir arkadaşlar. Tasavvuf ehli öyle bahseder. Mesela e, güç konusunda güce takıntılı bir halin varsa, mesela liderliğe, öncülüğe takıntılı bir haliniz varsa ya da potansiyeliniz varsa bunu gerçekten sevgiyle eğitmeniz gerektiğinden bahsediyor. Gücünüzü kendinize karşı iyiye kullanmanız gerektiğinden bahsediyor. Tamam mı yoldaşım? Çok net geldi. Ve dedi ki bu kadar sorumluluğu yükleyip de kendine cefa çektirerek dedi eğitme kendini. Yani hep böyle bir drama ya da melankolik durumlarla eğitiyorsan kendini dedi. Hayır, bu saatten sonra artık koşulsuz sevgiyle kendini sevgi vererek kendini eğitmelisin dediler. Çünkü çok yorulmuşsunuz akrepler. Çok yorarsın kendini. Bir, bir sürü sorumluluk alıyorsunuz arkadaşlar üstünüze. Sevgili akrepler. Şimdi bir şey söyleyeceğim canım akreplerim, güzel arkadaşlarım, kıymetli yoldaşlarım. Bakın bu kadar sorumluluk. Ama hayat bu, hayat bu, hayat bu. Sen şimdi hayat içerisinde keyif almayı öğrenmezsen her zaman yorulursun. Artık şu hayat içinde nasıl keyif alınır? Bakın bu sorular çok güzel. Sorduğunuz sorulara dikkat edin. Hayattan nasıl güzel bir şekilde afiyetle keyif alırım sorusunu sorun mesela. Bu kadar yükü taşımanıza gerek yok. Minnak minnak bakın burada on tane değnek var. Burada kişinin dinlenmeye ihtiyacı var. Kendini tamamlamasına ihtiyacı var ama farkında değil. Bak tek değnekle yola çıkıyor. Gördük mü? Yani bir sürü dönüşüm dolaşım halimiz var. Lütfen yoldaşlarım bakın çok da güzel hissettirdi bana şu anda. E, çünkü harika bir uyanış gerçekleşmiş. Çok güzel insanlarsınız canım arkadaşlarım. Çok ciddi söylüyorum bunu. Akrepler de çok güzel bir uyanış gerçekleşmiş. Huzuru seçmiş akrepler. Çünkü bunun için de emek veriyorlar sanki ama neyi doğru ne yanlış bunu zamanla ya da o an siz anlarsınız. Allah'ım bana razı olacağın davranış şekillerini e, yaptırma, hani e, yapmamı sağla, yaptır ya da e, nasıl güzel yaşayabilirim bu hayat huzurla, hem maddi hem manevi. Bakın yıkılan şeyler var.
Ve bunlarla alakalı belki pişmanlıklarınız ve yorgunluklarınız var. Bazı arkadaşlarım hani iyi ki bitti olması gerekiyordu oldu. Bakın bu üst bilinç arkadaşım ama bazı arkadaşlarım hala şüphe içerisinde, acı içinde kıvranıyor olabilirler. Hangi gruptaysanız ona göre alın arkadaşlar. <clears throat> Bakın tamamlanmanız gerekiyor. Dedi ki artık şu nefsinin bırakamadığın o konuların dedi bırakılması gerekiyor. Kendini sevmeye, kendini ehlileştirmeye, kendini fethetmeye başlaman gerekiyor. Keza zaten çoğunuz bunun için emek veriyorsunuz. Sadece dedi çok fazla sorumluluk alıyorsun. Biraz dinlen dedi. Tamamla bir kendini. Yükselt enerjini. Ondan sonra tek tek başla dediler. Akrepler çok net geldi arkadaşlar. Çok net geldi. Bakın. Bir şeyin yıkılması lazım, güce gelmeniz lazım. Güce gelmek de kendinize merhamet, kendinize sevgi, bu hayatın yaşamının keyifli, şükür enerjisiyle birlikte kendinizi yaşatmanız, kendi nefsinizi terbiye etmeniz kısmında özellikle farkına vardığınızı söylüyor. Zaten bu terbiyeyi dedi ki hepsini tek tek uyanış geldiği için bir sürü bir sürü bir sürü kademeler açılıyordur arkadaşlar. Hepsini birlikte Ee, yüklenirseniz çok yorulursunuz, enerjiniz aşağıya düşer. Çok net söyledi. Bakın uyanışınız zaten gelmiş, farkındalığınız zaten açılmış. Dedi ki bu kadar yükleneceğine dedi biraz dedi dinlen, çok yüklenmişsin, dinlen dedi. Önce bir kendini tamamla, bir dinlen, frekansını yükselt, yaşam enerjini bir yerine gelsin. Derin derin nefes alın arkadaşlar. Ondan sonra tek tek ve tane tane başlamanız gerekiyor. Hayallerinizi kurgularken de, tamam mı? Çok net geldi akrepler. Çok da güzel geldi yoldaşlarım. Eski halinize de teşekkür edin. Eski halinize geri dönüş yapmayacaksınız. Yeni haliniz harika geliyor çünkü. Arkadaşlar her halimiz o kadar güzel ki. Lütfen eskiden mesela güzel bir alan vardır. Oraya dönme ister, dönmeyi istersiniz vesaire vesaire. Hayır arkadaşlar. Şu an çok kıymetlisiniz. Şu anda varsınız ve şu an o kadar güzel deneyimlerle birlikte hamurunuzu işlediniz ve yoğurdunuz ki her halinizden memnun olmanızı istiyor. Ya da bir şeyi yıkmak isteyenler, yıkma, yıkım, yani belki bir kararsızlık içerisindesiniz, yapmanız gereken şeyler var yoldaşlarım. Bir yıkım gerekiyor olabilir doğru karar verebilmek için. Ama öncelikli olarak dedi ki kendisine bir dönsün, kendi eğitimini bir gerçekleştirsin. Ondan sonra gerçekten içeride ruhunun sesini duyduğunda o zaten ona ne yapması gerektiğini aktaracaktır dedi. Rumi'den kartları aldım. Kalpte tezatlık savaşa benzer dedi. <clears throat> Bakın yine sebat tam üstüne geldi. Aynı kart geldi arkadaşlar. Devam ettim. Tamam. Evet, bağımsızlık ve şöyle yapacağım. Evet, kıymetli akrepler. Arkadaşlar pişman olan arkadaşlarım ve can acısı çeken arkadaşlarım var. Yıkılan kulenin altına geldi zaten. Kalpte tezatlık savaşa benzer dedi. İkilik arasında kalan arkadaşlarım mevcut şu anda. Ya da üçlü durumlarla alakalı ya da bir durumdan ötürü kendine engel, teşk- e, engel teşkil ettiğini düşünen arkadaşlarım varsa eğer. <clears throat> Kalpteki ikilik seni paramparça eder. Bakın canlı yayınlara katılmanız çok önemli. Instagram adresimizdeki arkadaşlar. Ee, ve e, oradaki eğitim videomuzu dinlemeniz çok önemli. Sabitledim, profilimde duruyor. Reels, e, Reels'lerden e, şeylere ya, kaydettiğimiz canlı yayınları dinleyebilirsiniz Reels'larda. E, e, canlı yayın katılımı sağladığınız zaman da yoldaşlarım e, kendi gelişiminiz için daha sağlıklı bir yol kat edebilirsiniz bu konuyla alakalı. Ya da birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Dediler ki kalpte ikiliyi bitirmesi lazım artık. Bu pişmanlığı, bu hüzünü, e, kalpte tezatlık savaşa benzer. Tek bir yerde kal ya. Mesela hakta kal ya, hakta kal. Hakkı batıldan ayıran Allah demektir. Bakın Allah'ın sıfatıdır. Kalp çakrasına tekamül eder. Kalbinizin birleşmesi lazım yoldaşım. Dedi ki kendini fethetmen lazım. Çünkü bazen kendine dayanamıyorsun. Kendi vesveselerine, kendi sıkıntılarına dedi. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır dedi. Gördünüz mü? Siz içeride ikilik yaşarsanız hayatınızda ikilik olarak yansıtırsınız bunu. Bakın yine aynı şekilde kendi aslanını ehlileştiriyor. Bakın gerçek aslan kendini fethetmiş olandır diyor. Anlatabildim mi? Ve arkasına dedi ki ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim dedi. Yani özgür kalmak isteyen, yoluna bakmak isteyen, ruhunun ait olmaya, olduğu yere doğru yürümek isteyen kıymetli akrepler, hani bu işten kurtulmak, yani o yorgunluğu atmak istiyorsunuz ya, zaten bu bağımsızlığı sana vereceğim. Sen sadece bunu artık erteleme. Lütfen tetik, tetiğini başlat dediler ve aşık olan kıymetli arkadaşlarım. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur, içinde cennetleri barındırır. Aşkla kendi içinizde erilinizi ve dişilinizi dengelemeniz lazım yoldaşlarım. İçerideki ikilik artık son bulmalı. İçeride ikilik yaşadığınızda problem yaşıyorsunuz nefsinizle. Artık şu erilinizi ve dişilinizi, içerideki zihninizi ve kalbinizi savaştırmayı bırakıp barıştırmanız gerektiğinden bahsetti. Çok net geldi mesajlar canım arkadaşlarım. Sevgiye küsmek yok, sevgiyle birlikte canlanmak var. Kendi içimizde haşrolmak var. Tamam mı akrepler? İyi ki doğdunuz arkadaşlar, iyi ki varsınız. Ee, <clears throat> dediğim gibi Instagram canlı yayın takipleri önemli. Daha doğrusu Instagram takibi önemli arkadaşlar. Canlı yayınlar yapıyoruz. Ee, ekstra güzel bilgiler paylaşıyorum. E, Reels'larda eski kayıtlı olan e, canlı yayınlarımız var ve eğitim videomuzu mutlaka dinleyiniz. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attığımız Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun kıymetli akrepler. Kendinize güzel bakın arkadaşlar. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız tekrardan. Hoşça kalın.